Nerede lan bu?
Gelmeyecekler herhalde Ali abi.
Sen de bir boktan anlamıyorsun be oğlum. Geldiler bile. Hadi yaz olsun. Hadi Temmuz gelsin. Ne yapıyorsun oğlum? Bekle.
Orada bekle. Orada bekle dedim Ali abi.
Bir planım var. Dinlemek ister misin? Evlen benimle. Güney'e bir yerlere gideriz. Param var. İkimize de yeter, üçümüze de yeter. Küçük bir otel alırız, yaparız. Sonrasına da bakarız. Yapar mısın?
Ne evlenmesi? Daha dün yaptın yapacağını. Herkese her şeye ihanet ediyorsun.
O dediklerinin bir sonu yok. Bir plan sunuyorum sana. Şimdi yapar mısın?
Keşke o kadar kolay olsaydı.
Acıklı olan da o zaten. O kadar kolay aslında. Alacaksın bizi. Atlayacağız uçağa. O kadar. Yapar mısın?
Asla.
Bana aşıksın sen. İkimizin arasında öyle bir şey var ki hiç bitmeyecek. Başkalarını da seveceğiz. Ama ikimiz gibi olmayacak. Doğru değil mi? Yıllar geçiyor. Ama elimiz birbirine değdiğinde her şey duruyor. Doğru mu? Bir kere, bir kere olsun doğruyu söyle Ezel.
Doğru.
O zaman son kez soruyorum. Yapar mısın? Yaşayamadığımız hayatı yaşayacağız seninle. Atla arabaya. Yapar mısın?
Ezel, bu aşkımız var ya, bir gün öldürecek bizi değil mi?
Bir gün. Ama bugün değil.
Vay! Vay!
Yapma. Ali abi yapma.
Nasıl yapma lan, nasıl yapma? Bitti mi lan bari ha? Bitti mi sonunda?
Ali abi. Biz ölene dek bitmeyecek.
Nasıl bitmiyor lan? Karı Kenan Birkan'ın arabasıyla geldi. Daha ne? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey gördün, ne oldu?
Kenan Birkan'ın arabası. Azat! Azat! Azat!
Beni mi çağırıyorlar? Ne oldu, bir şey mi oldu? Tuncay.
Azat!
İyisin değil mi? Hı, iyisin. Hı?
Ne zaman bitecek baba? Daha kaçımız ölecek? Bizim değil. Senin savaşın. Senin savaşın bitene kadar daha kimler ölecek? Annem öldü, daha kim ölecek? Ezel mi? Ali mi, ben mi? Hangimiz ölünce bitecek baba bu savaş? Bitirin artık.
Benim Cadillac'ı çıkarın garajdan. Hadi. Kız haklı Ezel. Burada kaldıkça Azrail yanımızda duruyor.
Bir planın var mı?
Bu ateş en baştan beni yakacaktı. O ateşi üzerime çekmenin zamanıdır. Hadi gidelim.
Ayağını korkak alıştırma yeğen. Bu sizin zamazingolara benzemez. Adam gibi gitmek istiyorsan basacaksın gaza. Hadi. Ha.
Nasıl olacak şimdi bu iş? Kaçacak mıyız?
Onlar bizim peşimizde ama biz kaçmıyoruz yeğen. Biz de Kenan'ın peşindeyiz.
Bir planım var. Tabii ki bir planım var. Kızı, Kenan'ın kızı. Gerçekten var mı o dayı?
Ona gidiyoruz yeğen. Hadi gazla. Ha.
Alo?
Her şey yolunda mı canım?
Ezel? Ne yapıyorsun, iyi misin? Bir geldim buraya, burada adamlar var, bırakmıyorlar beni dışarı.
Bir süre öyle olacak. Korkma tamam mı? Bir şeye ihtiyacın olursa onlar yapacaklar. Ne istersen.
Yani tehlikede miyim şimdi?
Oradan çıkmadığın sürece hayır.
Sen? Sen mi tehlikedesin? Ne oluyor, ne yapıyorsun? Eyşan'la mısın hala?
Gitmem gerek şimdi.
Ya dur tamam, gitme, git diye söylemedim. Biz zaten bir şey söylemem lazım. Dün şey geldi buraya.
Badem. Bu ara senden ne kadar uzak olursam o kadar iyi olacak. Tamam mı canım? Konuşmayalım.
Tamam. Ama kendine dikkat. Alo?
Nice günler geçirdik burada. Ha. Merhaba, merhaba. Her köşe başka olmuş. Bak şuraya bak. Burada kaşıkçı Ares otururdu, anladın mı? Kaşık kaşık biber yerdi ha. Kırmızı biber hem de. <laughs> Gidi günler deli işte.
Sen baktıkça eskiyi görüyorsun dayı, ben yeniyim. Bak. Dükkan girişlerine kamera yerleştirmişler.
Yanlış yere bakıyorsun yeğen.
Yanlış yere falan bakmıyorum dayı. Tamam kırk yıl önce burası senin evinmiş. Ama şimdi yarım saatte enseleneceğimiz yer.
Yanlış yere bakıyorsun yeğen. Hah. Çocuk. Sende Selma Hünel'in ilk plağı var mı bakayım?
Var abi.
Bak.
Yaşanmamış hayatım.
<laughs>
Al abiciğim.
Selma Hünel. Gel yeğen gel. Gel. Kameraya gerek yok yeğen. Her devrin kendi ispiyoncusu vardır, anladın mı? Her devrin. Yuvalarına girdin mi bir taş atarsın. Hepsi ötmeye başlar.
Abi ben Serdal.
Yakalanmaya mı geldik dayı yani buraya?
<laughs> Yok be ya. Buraya niye geldik biliyor musun? Çünkü yeğen herkesin sonunda dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır.
Vay dayım.
<laughs> Aa Marco, Marco, Marco merhaba.
Ramiz dayım.
Kürkçünün önüne geldiler. Çocuğu saldım. Kapıda sizi bekliyor. Götürecek sizi onlara. Yok abi ayıpsın ne gerekiyorsa.
Eksik olma. Ha, iki tane temiz havlu hazırlasana sana zahmet. Sıcak suyla ıslatarak.
Kürkçü ana.
Evlat, var mı bunlardan bir istediğin? Yani var mı özel bir bayan bu güzellikleri ona gideresin? He?
Sağ olun. Kürklerle aram o kadar iyi değildi.
Ah böyle yeni nesil. Evlat, erkeğin ilk işi budur.
Kürkçülük mü?
Evet, kürkçülük. Kadınını avladığın hayvanların kürküyle sarıp sarmalayacaksın. Simsıcak tutacaksın onu. Medeniyet bu fedakarlığın üzerine kurulmuştur.
Bazılarımız ona vahşet diyorlar.
Vahşet aşkın ilk cümlesidir yeğen.
Bak evlat, her kadın güzel bir kürkün içinde kendini güvende hisseder. Her erkek ona o kürkü verdiği an kendini avcı sanar.
Sizin meseleye bakışınız farklı abiler. Dayı, kıza kürk almaya mı geldik?
Ne demişler? Can çıkar, huy çıkmaz. Ne kürkler gitti bu dükkandan. He dayı, kimlere kimlere.
Vay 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 vay. Geri çeviren oldu mu dayı?
Oldu. Bir tane. Göster Marco.
Saklamışsın pasan.
Sonra beraber oldunuz ama yine.
Olmadık.
Ee, Azat?
Azat, görüştük, seviştik ama öyle bir enkazdı ki bizimki arkamızda bırakamadık, altında kaldık.
Ama buldunuz yine birbirinizi.
Ezel, bazı aşklar iki değil, üç kişiliktir.
Bilmez miyim?
Ben o adamın abisini öldürdüm. Kızını aldım, geri vermedim. Kenan gidince Selma ile gene beraber olduk. Ama birbirimizi bir daha bulamadık. Aç bakalım Marco. Buraya geldik Ezel çünkü delikanlının cebindeki parası neyse odur.
Bizim cebimizdekinden daha fazlasına ihtiyacımız olabilir.
Marco. Çıkar bakalım banka cüzdanını Marco. Dükkanlardan paralar buraya gelir. Buradan başka dostlara dağıtılır. Benim bankam o dostlardır. Arada gelir hesabı öğrenirim.
Bana niye söylüyorsun dayı?
Oku.
Gelibolu'dan İskender. Bala'dan Mustafa.
İçinden oku. Okudun mu ya? Bizim hesabımız deftere yazılmaz ya. Şimdi sen okudun çünkü benim hafızam eskisi gibi değil. Aklında tut. Borcu olanın ismini söylediğinde o sana borcunu ödeyecek. Ee, Marco benim bankamdır yeğen. Kasanın anahtarı benim iki dudağımın arasındadır.
Kasanın anahtarı bundan böyle Ezel'in iki dudağı arasındadır, tamam mı?
Tamam Paşa.
Hadi eyvallah Marco.
Senin kuşlar ötmüş dayı.
Hadi şöyle oturalım. Bakalım kim alacak bizim kellemizi.
Dayı.
Aha. Oku onları ya.
Okuyana kadar onlar bizim canımızı okuyacak dayı.
Ha. O kısa boylu olanı var ya. Büyük silah taşıyor, otomatik. Ama keskin nişancı o değil.
Uzun olan.
Ha.
Silah askısı var. Tek tabanca. Kısa ortalığı dağıtıyor, uzun işi bitiriyor.
Devam yeğen.
Bunlar arızalı adamlar dayı.
Ha.
Konuşamazsın bunlarla.
Ha.
Baksana. Birbirleriyle bile konuşmadan anlaşıyorlar.
E, zaafları nedir bunlar?
Bunlar birbirlerini tamamlıyor. Eğer ikisini ayırırsak zorlanır bunlar.
E, ayır onları o zaman yeğen. Yanlış yere bakıyorsun yeğen.
Dayı.
Unutma. Unutma, mekanı biz seçtik.
Dayı! Dayı kalk! Dayı kalk!
Hadi. Hadi.
Uzun olan çırağı.
Onları ayırmak lazım.
Araba değiştirelim.
Şimdi bütün dünya peşimize takılacak. Bir şeyler yapıyorsun, ben de peşinden geliyorum ama ne yaptığını biliyor musun dayı? Nerede bu Kenan'ın kızı?
Önce peşimizdekileri bir sallayalım yani.
Ha bütün şehri diyorsun yani.
Onların bütün şehrinin içinde bizim de birkaç haneden ibaret olsa da bir şehrimiz var.
Dayı biz Kenan'ı öldürmeye gitmiyor muyuz? Niye oyalanıyoruz hala?
Kendim için değil yeğen. Hadi, hadi gazlayalım.